Evet, selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Hepinize merhaba. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Of, şimdi yine arkadaşlar işletmeye geldik. Mandıradayız. Ondan sonra hava soğuk. Şöyle şöyle bir örteyim. Az sonra reglas vereceğim haçlarıyım. Şuradan şöyle getireceğim. Reglas yeri bura, kaba yem yeri ora diye şey yaptık. Sevgili dostlar, bir önceki videolara baktıysanız hayvanlara şey yapmıştık. Sera yapmıştık. Ama sera cacık çıktı. Bir ay içinde mahvoldu sera. Az bir şeycik bir rüzgar çıktı. Öbür tarafı yapan arkadaşlar içine demir çakmış. Demir çaktığı için de tuğla tutmadı ve kırıldı. Bakalım aradık. Şu anda biraz yırtıklar var. Ondan sonra acaba maalesef işçilik istediğimiz gibi olmadı. Az bir şeyde hemen perişan oldu. Ben yine getirelim. Seranın son halini sizlere gösterelim. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Yırtıklar var, şeyler var. Ben de daha sizinle ilk defa görüyorum. Dün kameradan paylaşmıştım bir önceki videoda. Ondan sonra acaba. Evet. Orta direklerden almış götürmüş. Maalesef adamların yaptığı işçilik iyi değil. Yani öbür tarafını iyi yapamamışlar sevgili dostlar. Öbür tarafını direkt duvara geçirmişler. Yerden ayrı bir şey koymamışlar. Bir önceki videoda bakarsanız rüzgar 3-4 dakika öbür panelin tekini sallıyor zaten. Bizim de en son gördüğümüzde maalesef bu halde zarar var. Hayırlısı. Bakalım. Neyse. Evet, demek istediğim bugünkü işletmedeki zararı sizlere söyledim. Onda burun salık var. Daha hala bu yaşına geldi. Hala emiyor ya. Ha bak ya. İkinci arkadaşlar bu hayvan tasma kaç? Bakayım, tasma 39. İkinciye de 60 gün ya da 57 gün falan gebe olması lazım. Ve hala emiyor, emiyor, emiyor maalesef. Bundan dolayı burun salık taktı kocaman hayvana. Yapabilecek bir şey yok arkadaşlar. Evet dostlarım. Bugünkü sütümüz ne kadarmış? 590'larda falan gördüm ben. 600 desek 65 kiloda şey var. Buzağlar içiyor. 665, 670, 700 falan civar. Daha geç 700'ü yakalayamadık ama şu anda 700 civarı sevgili dostlar.
Evet değerli arkadaşlarım, sormak istediğiniz bir şeyler varsa bana arkadaşlar yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Instagram falan aktif kullanmıyorum. Sadece Facebook aktif kullanıyorum. Onu da büyük ihtimal siz kullanmıyorsunuzdur. Yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz sevgili dostlarım. Bu arada yedirdiğim yem Pro 41'e çıktım. Arkadaşlar 21 protein. Şu anda onu yediriyorum. Zaten yemimiz de az kalmış ama mısır flake birazcık var. İçeriye bir bakalım. Evet, içeride de şey var. İçeride de yem var sevgili dostlar. Şuradan bir de süt tankına doğru gidelim. Bu mobil makineyle arkadaşlar normal sağım yapıyoruz. Yani antibiyotikli hayvanları falan bununla sağıyoruz. Hasta olanlar. Orada hiçbir hayvan kalmadı dostlar. İçeride. Eğer sizin de ishal gibi bir sorununuz ya da hayvanlarda yememe gibi bir sorununuz varsa hayvanın en çok sevdiği şey dışarıymış. Biz bilemedik sevgili dostlar. Şurada süt soğutma tanklarımız duruyor. Ve şöyle yapalım. 586,5'muş sütümüz. Evet dostlarım, kendinize iyi bakın diyoruz. Bu kez de buzağlık, bir de buzağlıklardan gidelim. Evet, bir yanlış yaptık. Burayı böyle 2 metrelik trapez saç almıştık. Ondan sonra bakın hayvanın yemi maalesef ıslanmış sevgili dostlar. Onun için siz böyle bir şey yaparsanız arkadaşlar biraz burayı lütfen ama lütfen uzatın. Yoksa çok sıkıntıya giriyor. Bakın. Sen bıdık ne yapıyorsun? Sen bıdık iyi misin? Sen kelleyin nasıl oldu lan? Buna biraz vitamin vurduk arkadaşlar da bu ishalde misalde aman kendini anca topladık bu kadar yapmayla. De kafa biraz keldi ama keyfi falan güzel çok şükür. Şunun tipe bakayım. Onun tip de idare eder. Bunun da hali vakti yerinde çok şükür elhamdülillah. Şu arkadaşlar şuradaki büyük buzağlarla beraberdi. Bunu ayırdık. Dedik bu biraz küçük kalmış. Bunu da buraya alalım. Şşt. Kuyruksuz. Sen ne yapıyorsun? Yatıyorsun ha? İyi hadi bakalım. Sen? Bu hayvan kuyruksuz doğdu arkadaşlar. Lakabı da kuyruksuz kaldı. Doğarken zarar ettirdi ya bize. <laughs> Ama olsun, çok şükür sağlıklı olması yeterli. Sen? Evet, yemlere bakın, maalesef yemler yaş arkadaşlar. Onu da gideyim hemen bir düzelteyim.
Evet, şimdi gelelim arkadaşlar amatör olarak yaptığımız buzağla. Bunlar içerideydi. Önceki videolarda da görmüşsünüzdür zaten. Ondan sonra burada yemleri güzel. Bunlara böyle bir şey yaptım. Yani yaptık daha doğrusu. Önlerinde de yonca falan var. Güzel. Bunlar burada yiyor, içiyor, kalıyor. Bunlara da dışarı biraz yaradı arkadaşlar. Bunlara Starbox ya da Superbox, tam ismini bilmiyorum ama bir vitamin var. Vitaminle beraber bunları da veriyorum sevgili dostlar. Hayvanlar biraz daha gelişimi sağlıklı oluyor ama öksürüyor hayvan. Geri kalanlarında bir sıkıntı yok. Bir de şuradan son bir defa bakayım. Bunlara vitaminler satılıyor sevgili dostlar. Böyle sütün içine sıkıyorsun. A'dan Z'ye tüm vitaminlerin hepsi var. Çok faydalı bir şey. Bence, yani ben denedim. Hayvanlar biraz biraz kendini iyi şey yapmaya çalıştılar. Evet, sular da yarım var. Şimdilik yeter. Evet, bugünkü dostlarım konumuz bu kadardı. Var mı bir isteğiniz, arzunuz? Şu anda da ben bir reglas doldurmaya gideceğim. Hatta daha doğrusu reglas'a gidinceye kadar sizlerle sohbet edeyim. Ondan sonra motoru çalıştırayım. Çünkü video çekecek kimse olmadığı için bu bilgileri ben tek kendim sizinle paylaşıyorum. Belki insanlığa, belki değerli kardeşlerim sizlere bir faydamız olmuş olabilir. Sevgili dostlarım, şu anda 3 kilo mısır flake, hayvan başı tabi bunlar. Günlük hayvan başı 7 kilo falan yem, 6,87 kilo yem. Ondan sonra arkadaşlar 8 kilo mısır sılajı, 2 tane 2 balye arkadaşlar, yani hayvan başı 2 kilo balye. Şu anda şeyimiz öyle ve hayvan başı 400, hayvan başı demişim. Ne kadar oluyor? Hayvan başı 10 kiloya yakında küspe. Neden dolayı derseniz, çünkü sılajımız azaldı. Bize anca yetecek. Bizim kaç 8. ayın sonuna 9. aya bizim bu sılajı yetiştirmemiz lazım. Onun için günlük 8 kiloyu hayvan başına düşürdük maalesef. Ama düşürdüğümüz bir yandan iyi oldu sevgili dostlar. Yetiştiremeydik. Çok sıkıntı. Bir de sılaca para vermek istemiyoruz. Sılaca para verirsek temeli sıfır. Evet, şuradan konumuza devam edelim sevgili arkadaşlar. Şurada Rayglass görüyorsunuz.
Burayı glass'ın çürük yerleri. Burayı glass arkadaşlar yaptırabiliyorsanız böyle 500 kiloluk sarma şeylere yaptırın arkadaşlar. Top gibi şeylere. Biz sılaj olarak yaptık. Maliyeti kurtarmadı. Gittim makinesini aldım. Kendimiz sılaj olarak yaptık. Şu kadarlık bir kısım kaldı. Burada ta buradaydı. Ortalama 70-80 ton da glass yedirdim. Şimdi diyeceksiniz ki sılajı o kadar az verirken bu rasyonda nasıl hayvanları kendiniz tutabiliyorsunuz? Arkadaşlar bunun sebebi bir hayvan 20 kilo sılaj yediği zaman bunun 6 kilosunu tüketebilir. Yani 6 kilosunu protein yapabiliyor. 6 kiloyu süte çevirebiliyor. Öyle söyleyeyim size. Biz de rasyoncumuzla konuştuk arkadaşlar. Bunun yerini tamamen Rayglass sılajına bıraktık. Rayglass'ı şu anda veriyoruz. O da hayvan başına kadar 17 kiloyu falan denk geliyor. Önlerinde kalıyor yani tüm hayvanların arkadaşlar. Ben şimdi 2 sefer tur atacağım. Akşam da 2 sefer atacağım. Böylelikle sılajı dengede tutmuş, yani sütü dengede tutmuş olduk. Evet dostlarım. Şimdi şurada da bir hayvanımız var. Bu hayvanımızı şey yapıyoruz. Dışarıda besliyoruz. <coughs> Yani dışarıda derken burada başı boş açıkta geziyor kendisi. Çok şükür bir yere gitmiyor. Ayağında sevgili dostlar bir tırnak bakımı yapmıştım. Bu arada bit pazarından gittim 50 milyona bir ispiral taşı aldım ama böyle arkadaşlar değişik bir şey. Eğer isteyen olursa onu da göstereyim. Bu tırnak bakımını kendiniz ispiraliniz varsa yapabilirsiniz. Gidip de 3-5 milyara taş almanıza falan gerek yok. Şu ayaktı. Dur kalkma kızım. Ayağın arası şişmişti arkadaşlar. Şu anda buna florkem yaptım. Florkem sistematik bir arkadaşlar şey olduğu için şu anda yine yapacağız ve ekstradan da bu hayvanı direncini güçlendirmeyi, ayaklarını arkadaşlar, ayaklarında bu altında alt kısmında arkadaşlar böyle delikler oluşuyor. O da yukarıya doğru ete geçtiği zaman hayvanın şeyinden düşürüyor. Evet, bu 54 numara güzel bir hayvanımız sevgili dostlar. Bunu satmak istemedik. Ama geçenki videoda olanı sattım maalesef. Neden diye sorarsanız hayvan birazcık düzeldi. Yani kasaplık saati gelmişti. Süt verimi düşmüştü. 5 aydır döl tutma sorunu vardı. Ondan dolayı elimizden çıkarttık. Evet sevgili dostlar, elimizden geldiği kadar hayvan satmamaya çalışıyoruz. Satarsak bile en ıskartasından, yani işletmenin en kötü hayvanından şey yapmaya çalışıyoruz, satmaya çalışıyoruz. Bunun adı Şanslı. Kulak numarasında da yazıyor bakın.
Şanslı. Canını yerim senin. Evet arkadaş, güzel. Siz de yapın. Zarar edersiniz, kar edersiniz olsun. Sanki memlekette her işten kar ediyormuş gibi konuşmanın bir anlamı yok. İmkanınız varsa yapın arkadaşlar. Bu da altın gibi, dolar gibi falan, bunlar hikaye. Bu hepsinden daha çok değerini koruyor. Ben bu düveleri ilk aldığım zaman bundan 2 sene önce arkadaşlar tanesini 11,5 ya da 13,5 milyara almıştım. Şimdi tanesi 113,5 milyar, öyle söyleyebilirim sizlere. Evet dostlarım, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.